Bu kadar köpük nereden çıktı anlamadım. Hala köpük var. Köpürtücü de kullanmıyorum. Günaydın. Kahveler hazır. Dünden bir kutu kalmıştı. Ona yaptım kahve. Neyse bir kahve daha koyalım bari bir şey yapma. Acı acı olsun. Dün gece çok güzel bir yağmur yağdı. Sabahta bir uyandım. Hep serin bir İstanbul sabahı. Harika bir şey ya. Yandık, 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 piştik. Allah acıdı. Şöyle koysam çok fazla gelecek. Bu kadar köpürmesini anlayamadım. Neyse. Köpürmesi de iyidir herhalde. Biraz soğusun öyle içelim. Hakan balığa gitti. Bugün cumartesi. Sabah 6'da çıkmış gitmiş. Ben de 9, 9.30 galiba saat. 9.30'da uyandım. Sen burada kal. Kahvemi yaptım. Kahve içeceğim. O gelirse de kahvaltı eder. Sabahları ben pek kahvaltı yapamıyorum. Bakalım. Şimdi bugün evde yapacağım pek bir işim yok. Size şöyle havayı göstereceğim. Nasıl güzel bir hava var dışarıda. Çok güzel bir esinti var dışarıda. Yani böyle püfür püfür esiyor diyebilirim. Şu anda havanın sıcaklığı da bir 20 derece falandır. Harika ya. Hatta havanın içine böyle hafiften böyle soğuk bir hava var. Poyraz var. Hani hissedersin ya o şekilde. Ikea'ya geldik. Işıkları tamamlamıştık. Şeyleri sadece koridor kalmıştı. Koridorla küçük odaya, Hakan'ın giyinme odasına almamıştık. Onları da aldık. Bir de banyoda bulaşık makinesi yok. Bulaşık olur mu ya? Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin üstüne orada ahşap geçici bir şeyler vardı. Bulamadın mı?
Deneme yeri yokmuş, kaldırılmış. Sarı mı şey mi bilmiyorum.
Zaten kopartıp denemiyorsun ki.
Sarı mı?
Sarı tabii ki hepsi. Gün ışığı, gün ışığı.
Bilmiyorum ki.
Kimse burada biri var bak. Şuna sor. <laughs> Gün ışığı alacağız da şeyleri. Hangisinin gün ışığı olduğunu şey yapamadım.
Gün ışığı mı?
Bizdekilerin tamamı gün ışığı.
Hepsi gün ışığı mı?
Efendim?
Evet, 2700K yazar kenarında.
Süper.
O gün ışığını
Ha tamam.
Çok iyi.
gösterir.
LED olan kaç yazıyor?
Bütün hepsi LED'tir zaten.
Yok şey, beyaz ışık.
Beyaz ışık yok.
Yok abi ya, Kartal'da vardı beyaz ışık.
O uzaktan kumandayla çevrilebilen model.
Hayır hayır şöyle.
Yok, bizde beyaz ışık yok.
Yok mu?
Yok.
Biz beyaz ışık.
O elinde kaldığını satıyordur belki. Normalde beyaz ışıklar bitti.
Tamam.
Ama belirler var tam olarak o değil.
Gene bir şey unuttum. Benim aldığım Hemnes 2000 lira olmuş benimkiler. Şuraya bakacağım. Tuzla balıkçısına geldik. İki adam sonra acıktık. Kalamar yiyeceğim. Salatası da güzelmiş. Burada ekmeği var. Teşekkürler. Ne bu? Mine kop.
Yine kop.
Bayıldım. Nasıl? Ben bayıldım.
İyice salaklaştım, bunu yapma diyorum. Çünkü benden de çok fonksiyonu iki insan olmaz. Birinin de haklı olması lazım.
Kafamda aynı anda
Ben de. Evet.
onu yönetebilmek istiyorum.
Sen bunu yönetebildiğin için zaten ben sana aşık olmuştum.
Yönetemiyorum.
Bittin mi?
Kafam gitti gitti. Dünya oldu yemin ediyorum.
Kafam
O zaman bir açayım ben.
Tamam, aç. Gecenin kör şafağı oldu.
Herkese günaydın. Umarım sıcaklardan kötü insanlar buharlaşıp uçmuştur. Öyle bir sıcak var. Dün Sarıyer'e gittim geldim. Vallahi eridim bittim. Ben demek ki kötü insan değil, erimedim. <laughs> Şimdi Sunaylar yoldaymış. Elektrikleri kesilmiş. Buna sevinsem mi, onlar için üzülsem bilemedim. Çünkü adayı çok özlemiştim ben. Bu sıcakta da dışarı çıkıp bir yere gitmek var ya, ölümden beter. Yani o sebepten onlar şimdi buraya geliyorlar. Da akşamdan yediğimiz pizza var. Akşam ben yemek evde yoktum. Dışarıdan yedik her zamanki gibi. Şimdi çay koyayım ben. Kekim var. Çok güzel ıslak kek yapmıştım. Ondan yeriz. Sonra da kış gelir. Oh ne güzel vallahi evi bayağı bir soğuttum. Çok fanlı bir şekilde açtım şimdi soğusun diye. Geceden açmadan uyumuşuz. Geceleri burası bir değişik. Anlamadım ben. Gündüzleri dışarı çıkıyorum, sanki böyle kocaman bir fön makinesi dışarıda üfleyip duruyor. <laughs> O şekilde üflüyor ve çok aşırı bir rüzgar var ama sıcak bir rüzgar var. Şimdi akşam saat 5'ten sonra burası bir serinliyor. Klimayı kapatıyoruz. Sabah bir uyandığımızda bir cehenneme uyanıyoruz. O şekilde.
Birazcık bronzlaştım ben. Bayağı bir soyuluyorum falan, kaşınıyorum. Bu kötü bir his. Ama tekneyle Büyükada'ya gittik. Ya o da ayrı bir şeydi. Onu birazcık çekmeye çalıştım ama tekne batıyordu. Akşama geçe kalmışız. Allah'ım ya Rabbim, ne ölüm tehlikesi geçirdik. Neyse can yelekleri falan vardı ama ben şöyle bir çayımızı demleyelim, çok demleyelim. İşte öyle bir yandık orada. Giderken güneş kremi de almamışım yanıma. Suratıma sürmüştüm. Suratım vücudumla biraz ayrıcalıklı yandı. <laughs> Suratım yanmadı. Vücudum çok fena yandı. Omuzlarım falan bayağı bir soyuluyor. Neyse. Bir daha da tövbe yani. Tekneyle gitmem bir yere. Şimdi Sunay'ları bekleyelim. Ben de çay içmedim zaten. Kahvaltı da etmedim. Şuraya köftelik kıyma çıkardım. Köfte yaparım. Dışarı gider miyiz bilmiyorum. Ada kuş beni dışarısı olarak görüyor. Bakalım dışarıya gidersek dışarıda yeriz. Dışarıya gitmezsek de evde yeriz. Ben şu çayı şöyle bir koyayım. Güzelce. Parka geldik. Adayı gezdirmeye. Bugün AVM'ye gitmedik. Arkandaki terlik izine mi bakıyorsun? <laughs> Yere serecek bir şey bulamadık. Terliğin üzerine oturduk. Sonra kalktı Sunay. Arkasında <laughs> kocaman bir terlik izi.
Terliğim imza atmış arkama.
<laughs> Ada da ayaklarını çıkardı, dolanıyor. Merhaba, hoş geldin.
Adı sen de.
<laughs> Ya şuna bir baksana Allah aşkına, bu kadar kırmızı mıyım ben ya?
Anne.
Sen de ama kırmızı çıkıyorsun. Bak.
Bak.
Bak gel otur yanıma. Bak şimdi. Güneş herhalde şeyden. Güneş batıyor diye bak.
Güzel ama ışığı buranın.
Tabii ışığı iyiymiş ama orada çöpün <laughs> yanında.
Ada nerede?
Ne güzel oynuyorlar ya çocuklar.
Köpekler ve çocuklar ayrı kafada baksana.
Aa, ay güzel bak, o yakalayacak şimdi. <laughs> Bak bak, sevmeye çalışıyor. Yaprakçı gel buraya. Bihter Hanım, ışığınız çok güzel. Şuna bak. <laughs> Köpeğe bak. <laughs>
Bak orada hav hav var. Beyaz hav hav.
Burada burada bak burada.
Bak ne yapıyor.
Yakala hadi onu. Geldin mi sen? Ne oldu? İyi misin Ada? Hı? Düştü. Tamam. Kendin al, kendin, kendin. Büyüyünce gösteririm sana bunları.
Her gün gel.
Sen nasılsın Suna? Üstüne kuş sıçtı.
İyiyim şimdi.
Ne alıyoruz?
Evet ya.
Bak buraya tam kuş. Sıçtı. Bilet alalım. Şu sokağın güzelliğine bak. Yarın sabah. Geldi Ada.
Ballas diyoruz ya.
Ha?
Ballas panellerin
Ada sen benim çantalarımı seviyor musun?
daha fazla satabilmek için
Ha? Şimdi de buna mı taktın? Ha? Söyle bakalım.
Şey geleceğim yani.
Karışık geldi sana. Sana ne geldi aşkım? Sana ne geldi?
İşveren için muhteşem bir
Sana ne geldi Ada? Karışık mı geldi sana?
Diğerleri hurda
Evet, karışık geldi sana, o yüzden. Böyle bak, bunu buraya takacaksın. Böyle çıkaracaksın. Evet. Ne? Karışık geldi sana.
Aysun peşini hiç bırakmıyor. Aysun da fenalık geldi. Yakında bağıracak burada diye. <laughs>
Ay yok, birazdan bir silkeleyeceğim ben bunu.
Evet. Az kaldı da silkelenmene. Bir kere silkelenmeden büyümez zaten.
Konuşurken minik minik konuşuyor. Yani bir bağırdığında düdük. <laughs> Nasıl geldi? Geldi tabii. Kim geldi? Kim geldi? Karışık geldi. Evet, karışık geldi sana tabii. İki tane burada şeyi var. O zaman evet. Sana karışık geldi. <laughs> Beni sev, beni, beni, beni sev, beni sev. <laughs> Nasıl geldi? Nasıl geldi? Nasıl geldi? Karışık geldi. <laughs> Evet. <laughs> Karışık geldi sana. Evet.
Emre abinin gözlükleri var. Güzel mi gözlükleri? Bak, küpesi de var.
Herkes ayağı.
Limana geldim. Maça. Çekeceğim seni, iznin var mı? Ellerini çekelim. Tamam. <laughs> Bakalım sevecek miyiz? Ay bu terlikler benim ayağıma olmuş. Hiç farkında değilim. Vay şiir gibi. Aysun. Hı? Tadını hiç beğenmedim bu maçanın ben ya. Şuradan şu locayı çekeyim. Çok güzel bir beach'e geldik. Acayip güzel. Ama gerçekten şu localar, bir de havuzun olduğu yer 18 bin lira dedi ya. 18 bin lira. Sabah sporuna geldim. Geberdim. Suyunu da aldım.
Bunda kar kalmadı. Görüyorsun yani huzur yok.
Kalmadı. Kimi?
Ne yapıyorsun hayat?
Seni çekiyorum dur.
Bizi çekip İsmail abiye mi atacaksın?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Sizi trollüyorum. <laughs>
O da bana sal.
Güçlüyüm yani.
Bak bulacağım, göstereceğim.
Ama biraz daha bu tarafta firma bulmam lazım.
Safinaz. Onlar geldi. Ben onları ağırladım.
Ambarlı mambarlı.
Sen de ne çekmişsin be?
Bak.
Yemin ediyorum.
Bak. Bak.
Çok çekmiş ya.
Yalan Bak.
Böyle böyle değil ama.
Yalan desin. Ben onları ağırladım.
Yani.
Sabah 4'e kadar. Sabah 4'te onları aldım.
Ne geliyorsun sana var ya?
İyiyim, gayet hoş. Eski dostlarla birlikteyiz.
Hayatında bu kadar üçkağıtçı, namussuz. Onu başka mekanda yaparız abi. Bu artık öyle ya.
Benim bu derdim
Bu derdim ne yanan yağmurda, ne yalancı sonbaharda,
ne yan yağmurda,
Ne bomboş sokak.
ne bomboş sokaklar.
Evet, benim.
Senin bardağın. Buna fake.
Nereye bir avuç yalan yalan yalan.
Buraya dur ya.
Beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman.
Tamam sen bir araba. Arabaya mı geldin?
Akar.
Harbi mi diyorsun?
Günaydın. Bir kahve. Bir kahve alır mıydınız? Hem de buzlu. Vay, siz benim yerlere dökmeyin. Yine her yer mahvoldu. Ah. Çok berbat bir gün gibi hissediyorum. Mahvolmuş. Yüzüm buz gibi suyla yıkadım ve silmedim. Hala ayılmaya çalışıyorum. Alerjiden boğazım şişmiş. Kulaklarım şişmiş. Sinirden başım şişmiş. Yani hepsi bir arada. Bazı insanlar, şimdi sabah sabah söyleyeceğim. Bazı insanlar gerçekten sizin verdiğiniz değeri hak ediyor. Çünkü ben birine soğuk yapıyorsam gerçekten o kişi soğuğu hak ediyormuş. Yani bunu sonradan anlıyorum. Sonra diyorum ki ben bunu niye soğuk yaptım diye pişmanlık duyuyorum. Ama o an hissettiğimle çelişiyorum. Çünkü o an ilk hissettiğim şey, onu gördüğümde ilk hissettiğim şey daha sonrasında doğru çıkıyor. O yüzden bundan sonra ilk hissettiğimde insanlara nasıl davranıyorsam bunun arkasında duracağım. Sonradan pişman olmayacağım. Niye ben buna kötü davrandım diye. Çünkü o onu hak ediyormuş. Benim içim hissetmiş. Ben onun için öyle davranmışım. Bunun için kendimi bir daha suçlamayacağım. Parmağım niye geldi buraya? Neyse. Galiba uyanıyoruz. Sinirlenince uyandım. Oh. Neyse tekrardan günaydın. Arkamda bir şey var. Hoş geldiniz.
Bir gün taşar başka bir şey.
<laughs> Çok güzel. Evde otur otur film izlemekten bıktık. Ne Netflix'te ne başka bir yerde film bulamayınca yemek yemek için bir yere geldik. Akan hamburger yedi, ben patates, tavuk bir şeyler. Öyle biraz müzik dinleyip eve geçeceğiz birazdan. Bugün cumartesi. Tam leş gibi. Leş gibi kamera. Adı neydi buranın ya? Bilmem bir şey. Galero. Güzel.
Günaydın herkese. Çok güzel bir yağmurla uyandım. Yani böyle dümdüz yağıyor. Saçma salak serseri bir yağmur yağmıyor. O yüzden balkona gelmiyorum şu anda. Akan da simit almaya gitti. Dün kuşlar arabasını öyle pisletmiş. Merhaba, Bağdat Caddesi'nden ben yine yürüyüşteyim. Yürüyorum, yürüyorum. Bir türlü yürümeleri bitiremedim. Şimdi şey yapıyorum. Ben burada biraz yürüyeceğim. Sonra Akan cenazeye gidiyor. Beni gelip alacak. Sonrasında da bir şeyler yaparız. Eve geçeriz. 15 gün sonra daha falan galiba bir 15 günlük de tatil planımız var. Oraya gideriz. Yani şimdilik kendime hoşça kal diyorum. Yıllar sonraki kendime hoşça kal.